Selman radıyallahu an daha çok Hendek gazvesi öncesi yapılan istişarede dile getirdiği fikriyle tanınır. Ahsap gazvesi diye de adlandırılan bu savaş için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabileri toplamış, istişare ediyordu. Selman radıyallahu an, "Ey Allah Resulü, biz güçler arasındaki oran büyük olunca müdafaa harbine çekilir, Şehrimizin çevresini sur ve hendeklere çevreleriz. Burada da en uygun olan düşmanın geçebileceği arazinin önünün hendekle kesilmesidir." diyerek fikrini söylemiş. Fikri kabul görmüş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le onun denetiminde müthiş bir azim, gayret ve sevkle Medine'nin açık bölümü hendekle kapatılmış. Medine üzerine İslam nurunu söndürme niyetiyle gelen düşmanın güçlü ordusu bu hendeğin karşı yakasında adeta çivilenmişti. Bu savaş, o günden sonra daha çok Hendek Gazvesi diye anıla gelmiştir. Hendek Gazvesi, her yönüyle incelenmesi gereken bir gazvedir. İnsanı hayrete düşürecek ibret levhalarıyla doludur, ancak Selman-ı Faresi'nin bir hakikat, hidayet arayıcısı olarak anılmaya daha layık olduğunu zannediyorum. İsterseniz onun bu arayışını kendisinden dinleyelim. Kendisi şöyle anlatır. Isfahan şehrinde yaşayan Fars asıllı bir gençtim. Bu şehre bağlı Ceyyan diye anılan bir kasabadandım. Babam kasabanın reisi, en zengini ve en gözde insanıydı. Herkesin kendisini sevip saydığı, mecusi bir din adamıydı. Dünyaya geldiğim günden itibaren yeryüzünde en sevdiği varlık bendim. Bu sevgi her geçen gün biraz daha arttı. Üstüme o derece titriyordu ki sonunda bir genç kız gibi evden çıkamaz hale getirildim. Ateşe tapıcılıkta gerçekten titiz ve vefalı bir çalışmayla ateş bakıcısı konumuna yükselmiştim. Mecusilikte bu iyi bir rütbeydi gece gündüz yanan bu ateş artık bana emanet edilmişti. Babamın idareciliğini yaptığı büyük bir tapınak vardı. Kendisine ait olan bu tapınağın geliri de çok iyiydi. İdareciliğini babam yaptığı gibi semeresini de o topluyordu. Bir gün iş çıkmıştı. Bana dönerek, ''Yavrum, gördüğün gibi bugün meşgulüm. Tapınağa sen git. Benim yerimi al, tapınağı sen idare et.'' dedi tapınağa gitmek için yola çıktım. Yolda Hristiyanlara ait bir kilisenin önünden geçerken içeriden gelen sesleri duydum. Dua ediyorlardı. Dikkatimi çekmişti. Hristiyanlar hakkında bilgim yoktu. Doğrusu uzun yıllar eve bağlı kaldığım için diğer dinleri de pek tanımıyordum. Duyduğum sesleri merak etmiştim. İçeri girdim. Koru halinde dua edişleri, ibadetleri, duygulu ve intizamlı halleri hoşuma gitmiş, gönlümü de çelmişti. Kendi kendime, bu din bizim dinimizden, bu ibadet de bizimkinden daha hayırlı dedim. O gün güneş batıncaya kadar kiliseden ayrılmadım. Babamın ateş tapınağına da gitmedim. Ayinden sonra onlara bu dinin merkezini, köklü bilgi alabileceğim yeri sordum. Şam diyarı dediler bana. Akşam olunca eve döndüm. Babam beni karşıladı ve ne yaptığımı sordu. Açık gönüllülükle ona anlattım. Babacığım, bugün kilisede dua ve ibadet eden insanların yanına uğradım. Onların dinlerini daha olgun gördüm. Bu din ve ibadet daha çok hoşuma gitti. Güneş batıncaya kadar da onların yanındaydım. Babam duyduklarından dehşete düşmüştü. Oğlum, o dinde hayır yoktur. Atalarının, ecdadının dini ondan daha hayırlıdır, diyor, endişesi gözlerinden okunuyordu. Hayır diye karşılık verdim. Onların dini bizimkinden daha hayırlı dedim. Babam söylediklerinden korkmuştu. Dinimden döneceğimden endişe ediyordu. Beni eve hapset, ayaklarımı da zincirledi. Bir fırsatını bularak Hristiyanlara haber gönderdim. Şam'a gidecek bir kervan gelirse bana haber verin dedim. Çok geçmeden beklediğim haber gelmişti. Bulunduğumuz şehre Şam'a giden bir kervan uğramıştı. Kervanın geldiği ve yola çıkacağı gün haber verilince sefer öncesi uğraşarak zincirleri çözdüm. Gizlice evden kaçarak kervana katıldım. Kervanla birlikte Şam'a ulaştım. Şam'a varınca oradakilere bu dini en iyi bilen kim diye sordum. Bana kiliseye bakan rahip cevabı verildi. Sözü edilen rahibe gelerek Hristiyan olmak arzumu, yanında kalmak, kendisine hizmet etmek, ondan ilim öğrenmek ve onunla birlikte ibadet etmek istediğimi söyledim. Buyur gir diyerek içeri davet etti. Kiliseye girdim ve o andan itibaren bu kişinin yanında hizmete başladım. Çok geçmeden bu kişinin ilmine ve rütbesine rağmen hiç de iyi birisi olmadığını anladım. İnsanları sadaka vermeye teşvik ediyor, sadakanın sevabından bahsediyor, ancak Allah yolunda harcaması için verilen sadakaları kendisi için saklıyor, fakir ve muhtaçlara bir şey vermiyordu. Bu şekilde yedi iri küp dolusu altın ve gümüşten meydana gelen bir hazinesi olmuştu. Bu gerçeği öğrenince kendisine çok kızmıştım. Hayallerim yıkılmıştı. Bununla birlikte o çok şeyler biliyordu ve inandığı din belli ki mecusilikten daha yüce bir dindi. Çok geçmeden bu kişi öldü. Çevredeki Hristiyanlar cenaze merasimi için toplandılar. Büyük bir kalabalık. Onu defnetmek, son yolculuğuna uğurlamak için bir araya gelmişti. Kalabalığa hitap ederek, Ey millet! Hürmet ederek defni için toplandığınız bu adam kötü birisiydi. Sizden sadaka vermenizi istiyor. Verilen sadakaları kendisi için saklıyor. Fakirlere bir şey vermiyordu dedim. Bana kızmışlardı. Bunu nereden biliyorsun diye sordular. Onlara size hazinesini göstereyim mi dedim. Evet göster dediler. Onlara bu kişinin topladığı bağışları sakladığı yeri gösterdim. Gösterdiğim yerden yedi küp dolusu altın ve gümüş çıkarttılar. Bunu görünce çok öfkelenmişlerdi. Vallahi biz bu adamı defnetmeyiz diyerek definden vazgeçip adamın ölüsünü astılar ve taşladılar. Çok geçmedi, yerine başka birini tahin ettiler. Ona bağlandım ve hizmet etmeye başladım. Bu kişi diğerinin aksine çok iyi biriydi. Ondan daha çok ahireti seven, dünyaya kıymet vermeyen, gece gündüz ibadetten geri durmayan bir insan görmemiştim. Onu çok sevdim. O tevhid inancına sahip bir kimseydi. Allah'ın birliğine inanıyor, eşi benzeri olmadığını kabul ediyor, İsa'nın tebliğ ettiği bozulmamış inancı koruyordu. Onun yanından ayrılmadım. Hep onunla birlikte oldum. Ölüm döşeğine düşünce kendisine sordum. Bana ne vasiyet edersin? Senden sonra kimin yanına varmamı istersin? Yavrum, benimle aynı inancı taşıyan Musul'da bir alim var. Ondan başka tevhid inancına sahip olan, inancını kirletmeyen, tahrif etmeyen, yeryüzünde bu inançla yaşayan biri daha var mı bilemiyorum. Sen onun yanına git onu bul, dedi. Bu aziz insan ölünce Musul'a giderek sözünü ettiği alimi buldum. Yanına geldiğimde ona başımdan geçenleri ve yanında bulunduğum alimin kendisini tavsiye ettiğini anlattım. Senin hak dinden kopmadığını söyledi, dedim. Bana gel yanımda kal, dedi. O ölünceye kadar onun yanında kaldım. Gerçekten o da çok iyi birisiydi. Hakkında söylenilen hayırlı sözler doğruydu. Ancak çok geçmeden ecel onun da kapısını çaldı. Vefatından önce kendisine gördüğün gibi Mevla'nın emri sana da geldi. Beni ve niyetimi, ne arzu ettiğimi yakından biliyorsun. Beni kime vasiyet edersin? Kimin yanına gitmemi istersin diye sordum. Oğlum, bizimle aynı inancı taşıyan, bizim gibi yaşayan, Nusaybin'de bir alim tanıyorum. Ondan başka birini de bilmiyorum. Nusaybin'e git, onu bul, ona katıl. Onu toprağa verdikten, son yolculuğuna uğurladıktan sonra bu sefer de Nusaybin'in yolunu tuttum. Söze edilen alimi buldum. Ona başımdan geçenleri, beni gönderen kişinin isteğini bildirdim. Yanımızda kal bizimle ol dedi. Onun yanında kaldım. Diğer iki arkadaşı gibi o da çok iyi bir kimseydi. Ancak çok geçmeden o da öldü. Ölürken ona da aynı şeyleri söyledim. O da bana Ammuriye'de yaşayan birini tavsiye etti. Ona gittim. Başımdan geçenleri anlattım. Onun yanında kaldım. O da çok iyi bir kimseydi. Bir müddet onun yanında kaldım. Bir taraftan da çalıştığım, sığırlarım ve birkaç koyunum oldu. Çok geçmeden o da öldü ölürken ona da aynı şeyleri söyledim bana kimi tavsiye edebileceğini sordum bana dedi ki oğlum yeryüzünde bizim gibi inanan bizim gibi yaşayan biri var mı bilemiyorum ancak Arap Yarımadası'nda İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzerine tevhid inancını tebliğ edecek bir peygamberin geliş günleri yaklaştı kendi yaşadığı topraklardan İki tarafında yanık taşların uzandığı, yarık taşlıklar arasında hurmalıkların yer aldığı bir beldeye göç edecek. Onun belli özellikleri vardır. Kendisine sadaka sunulursa bundan yemeyecek, hediye verilirse yiyecektir. İki omuzunun arasında nübüvvet mührü bulunacaktır. Bu beldeyi bulabilirsen oraya git, ona katıl. Daha sonra bu kimse de, hayata gözlerini yumdu. Onun ölümünden sonra bir müddet daha Ammuriyede kaldım. Arap Yarımadası'na gidecek bir kervan gözlüyordum. Çok geçmeden Kelp kabilesinden bir kervan geldi. Yanlarına giderek beni de kendinizle birlikte Arap Yarımadası'na götürün. Karşılığında sizlere sığırlarımı, koyunlarımı vereyim dedim. Kabul ettiler. Götürürüz dediler. Hayvanları onlara verdim. Kervanla birlikte yola çıktım. Kura Vadisi'ne geldiğimizde ansızın üzerime saldırdılar. Elimi kolumu bağlayarak beni köle diye bir Yahudi'ye sattılar. Böylece satıldığım kişiye hizmet etmeye başladım. Aradan çok geçmeden beni Kurayza kabilesinden bir kişi bu Yahudi'yi ziyarete geldi. Amcasının oğlu oluyordu. Görünce beni beğenmişti. Efendime rica ederek beni ondan satın almak istedi. O da amcamın oğlunu kırmayarak sattı. Yeni efendim beni Yesrib'e getirdi. Yesrib'i görünce çok sevindim. Siyah kayalıklar arasında hurma bahçeleri uzanıp gidiyordu. Bu şehir Ammuriye'deki rahibin sözünü ettiği şehirdi. Onun tarif ettiği bütün özellikler vardı. Her şeye razı olarak efendimin yanında bu şehirde ikamet etmeye başladım. Bu sırada Resulullah Mekke'de davete başlamıştı. Köle oluşum ve devamlı efendimin işleriyle uğraşmam dünyayla ilgimi azaltıyordu. Bu yüzden davetten ve gelişlerimden haberim olmamıştı. Ve gün geldi. Resulullah Medine'ye hicret etti. O geldiğinde efendime ait bir hurma ağacının tepesinde çalışıyordum. Efendim de hurma ağacının altında oturuyordu. Amcasının oğlu gelerek onunla konuşmaya başladı. Allah beni Kayle'nin canını alsın diyor ve konuşmaya devam ediyordu. Şu anda Kuba'da Mekke'den gelen ve kendisinin peygamber olduğunu söyleyen bir adamın çevresinde toplanmış durumdalar. Onun sözlerini duyunca sanki maya yakalanmıştım. Heyecandan titriyordum. Dizlerimin bağı çözülmüştü. Neredeyse efendimin üzerine düşecektim. Süratle ağaçtan indim, heyecan içinde adama, "Sen ne dedin? Çabuk haberi tekrar et." dedim. O şaşırmış, efendimse kızmıştı. Bana kötü bir yumruk savurdu. "Sana ne oluyor? Çabuk ağaca çık, işine dön." dedi. İster istemez işime döndüm. Akşam olunca biriktirdiğim hurmalardan bir kap alarak Resulullah'ın misafir indiği yerin yolunu tuttum. Vardım, huzuruna girdim. Kendilerine senin iyi birisi olduğunu öğrendim. Yanında fakir ve ihtiyaç sahibi insanların varlığını haber aldım. Size sadak olarak verebileceğim biraz hurmam var. Bu hurmayı vermeye başkasından daha uygun olduğunuza inanıyorum diyerek hurmaları yaklaştırdım. Çevresindeki sahabilere yiyiniz buyurdu kendisi ne el uzattı ne de yedi. Heyecanlanmıştım. Kendi kendime bu bir dedim. Sonra huzurdan ayrıldım. Medine'ye geldim. Yeniden hurma toplamaya başladım. Bu sırada Resulullah Medine'ye geçmişti. Topladığım hurmayı alarak yanına geldim. Kendisine takdim ederek, ''Gördüm ki sadaka yemiyorsun. Bu getirdiğim hediyedir sana bunu hediye olarak ikram etmek isterim dedim. Ben böyle deyince yedi ve sahabilere de yemelerini emretti. Onlar da Resulullah'la birlikte yemeye başladılar. Bu da ikincisi dedim. Merakım iyice artmıştı. Mührü görmek istiyordum ama bu isteğimi dile getiremiyordum. Yine bir gün bu ümitle Cennetül Baki'deyken yanına geldim. Sahabilerden birini toprağa vermişlerdi oturuyordu. Selam verdim, sonra arkaya dolandım. Dikkatle sırtına bakmaya başladım. Belki Ammuriye'deki rahibin dediği mührü görebilirim ümidindeydim. Benim dikkatle sırtına baktığımı görmüş, muradımı anlamıştı. Sırtındaki ridayı aşağı saldı. Mührü görmüş, aradığımı bulmuştum. Kendisine sarıldım, öpüyor, ağlıyordum. Yıllar süren hasret ve arayış bitmiş, aradığıma kavuşmuştum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemse şaşırmıştı. Merak da sordu. Hikayen nedir? Başımdan geçenleri Allah resulüne anlattım. Hoşuna gitmiş. Sahabilerin de başımdan geçenleri duymasını istemişti. Onlara da anlattım. Çok sevinmişlerdi, beğenmişler, takdir etmişlerdi. Efendim. Selman-ı Farisi radıyallahu an araya araya en son ve mükemmel semavi dini bulmuş, Peygamberler Efendisi son peygamberin ümmetinden mümtaz bir fert olmuştu. Selman radıyallahu an uzun yıllar yaşamış, İslam'a hizmet için her şeyini ortaya koymuştu. Artık o İslam'ın Selman'ıydı. Bir gün çevresindeki sahabiler eski adetlerin tesiriyle silsile halinde atalarını sayarak şerefli soylarını iftihar vesilesi ederlerken sıra kendisine gelince bense İslam'ın oğlu Selman'ım demişti. Sahabiler ne yaptıklarının farkına varmışlar, çok utanmışlardı. Daha sonraki yıllarda da kendisinin hep İslam'a nispet edilmesini istemiştik başka bir nesep de anılmak istemiyordu. Kıymeti takipçilerimiz, Selman radıyallahu an güçlü bir bünyeye, uzun bir ömre sahipti. Mecusilik, Hristiyanlık ve Yahudilik hakkında derin bir bilgisi vardı. Vedaları, Tevrat'ı, İncil'i çok iyi bilen biriydi. Çok mütevazi, zahit, olgun, cesur, dirayetli, hayırsever bir insandı. Birçok gazvelere katılmış, fetihlerde yer almıştı. Daha sonra Medine'ye vali oldu. O kendisine verilen maaşı dağıtarak kendi eliyle kazandığını yerdi. Günümüzde nasıl fındık, hayıt çubuklarından veya kamıştan sepet yapılıyorsa, o da hurma yapraklarından sepet ve değişik eşya örer, ördüğü eşyayı satar onlardan elde ettiği gelirle geçinirdi. Muhtaç olduğu zamanlarda bile kimseden dünyalık kabul etmezdi. Efendim, onu rahmetle, gıptayla anıyor, hakkı, doğruyu arayışına, zühdüne, sabır ve tahammülüne, vefasına hayranlığımızı ifade ediyoruz. Programımızı burada noktalıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir diğer programda görüşmek üzere.